Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncuları Gözde Akansu ve e, Ersin Can'dan kamera arkası muhteşem set görüntüleri getirdim. Sevilen oyuncularımızın Instagram sayfasından yepyeni paylaşımlar geldi. Birbirinden yeni paylaşımlarını sizler için videoma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Bugünkü set çekimlerinden de yeni görüntüleri videoma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de yetmişinci bölüm çekimlerinden oyuncularımızın birbirinden yeni paylaşımlarını ve kamera arkası görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.